Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Sizin de böyle evde orkideleriniz varsa ve orkide bakıyorsanız mutlaka ve mutlaka sulaması çok önemlidir. Sulamasına çok dikkat edin. En önemli noktası şu. Özellikle orkideler sulanmadığı zaman ölmez ama aşırı sulandığı zaman ölür. Bunu asla unutmayın. Ben arada bir orkidelerimi nasıl suluyorum? Şimdi size onu göstereceğim. Mutlaka ayda bir kere böyle sulayın. Böyle bakın buz. Şöyle buz parçalarını, buz kütlelerini alıyoruz. Şöyle saksıların üzerine bırakıyoruz. Yavaşça, çok yavaş eriyeceği için emilimi de güzel olacaktır. Şöyle üzerine orkidelerimizin toprağına bırakıyoruz. Ayda bir kere mutlaka ve mutlaka bu şekilde suluyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Çok güzel sulanıyor. Hepinize sevgiler, selamlar.